O hepsini elden geçiren, döven Reyna Duman'a bir şey demiyor ya. Bak dumanı bırakmışım. <laughs> Hepsi nasıl susmuş. Sanki bir şey yokmuş gibi. Bak bu da açık. Gitmiyor bile. Galiba Reyna dumanı tercih ediyor arkadaşlar. Ne yapacağız acaba bilmiyorum vallahi. Yok. Vallahi Reyna şu an tamamen yani dumana hiçbir şey demiyor. Görüyorsunuz yani karayı, berazı hepsini yerden yere vuruyor. Ama dumana hiçbir şey demiyor. Durun ben zalimi içeri koyayım. Zalim ortalığı karıştırabilir. Vallahi arkadaşlar galiba duman Reyna olacak bu gidişle. Reyna hiçbirini yaklaştırmıyor duman hariç. Ama duman Reyna hani olsa bile yani bilmiyorum, karayı da yapabiliriz. Yapabilir miyiz, yapamaz. Valla belki de yapmayız ya. Bakalım duruma göre yapacağız. Valla bilmiyorum Reyna. Bunların hiçbirini yaklaştırmıyor. Bir tek dumana şu an bir şey demiyor. Kara. Kara gene kara hayalimiz. Hayal mi olacak yoksa kara? Gözleri kara. He? Karayı hiç yaklaştırmıyor ya. Değil mi? <laughs> Seni Reyn seni. Vallahi bakalım yani biliyorsunuz biz karayı sırf onun için getirdik. Reyna şu an sadece dumandan başkasını yaklaştırmıyor bile yani hiç. Buralara gelmeyin diyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum vallahi.
Olmazsa Reyna'yı şeye saklarız, gölgeye saklarız. Bir dahaki sefere. Karayı. Reyna da şeye ulaşmaya çalışıyor. Gölgeye ulaşmaya çalışıyor. <laughs> Gerçi bizim bütün takipçiler neredeyse istediği Reyna Duman. Reyna Duman istiyorlar. Ben kara kırçıl dişi almak için kara Reyna diyorum. Reyna'nın soyunda kara kırçıllık var. Yani belki de Duman Reyna'dan kara kırçıl yavru alabilme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü Reyna'da hafif var yani. O da zindan gibi. Yani Hırço kadar kara kırçılı alabilme ihtimalimiz çok yüksek. Ama böyle ben tam kara olsun istediğim için bizim karayla diyoruz. Vallahi bilmiyorum açıkçası. Bakalım, şu an kafam bayağı karışık. Dumanı mest etti. Yalnız demek ki daha hazır değil. O da var. Daha Reyna'nın belki bir belki iki günü var. Onu da bilmiyoruz. Bakalım ne olacak. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Ya ben duman kara ikisini birlikte de yapabilirim. Yani karanın yavruları zaten besbelli olur. Dumanınkiler belli olur ama bilmiyorum, ben karıştırmak istemiyorum. Yani bir tane olsun hani hangisi olursa olsun fark etmez. Yani dumansa duman, karaysa kara, berazsa beraz, karabaşsa karabaş. Karabaş gölge yavruları yolda biliyorsunuz. Aslan gibi manyağa bak ya. Yani dumanla Reyna'dan belki karabaştan bir tık daha kaba yavru alacağız. O kesin yani duman Reyna'dan alırsa. Kara Reyna'dan biraz daha böyle karabaş tarzı alabiliriz. Biraz daha karadan kalıplı.
Yani vallahi bilmiyorum, şu an kafam karıştı. Normalde çok net karar vermiştim. Yani ne olursa olsun karayla yapacaktım ama şu an hani durumlar çok farklı. Bazen çok hiç yani beklemediğin şeyler olabiliyor. Şu an yani Reyna duman dışında hiçbirini yaklaştırmıyor. Duman Reyna da böyle yan yana gelince ben de şey oldu. Ya acaba dumanla mı yapsak? Şey oldu, bende şu an fikri oluştu. Yani hiç yoktu bu. Kur'an bilmiyorum <laughs> yani. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ama birçok takipçimiz söylüyor hani kara kırçıl, sırf kara kırçıl almak istiyorsun diye kara yapıyorsun biliyoruz. Duman Reyna'dan olur mu? Kara kırçıl çıkar. Çıkar ama bu şekilde çıkmaz. Yani böyle bu kadar kara çıkmaz. Harçu gibi çıkar. Ya bilmiyorum işte. Ben kendi ürettiğim köpeklerden böyle bir kara kırçıl dişi almaya çalışıyorum. Yoksa zaten dumandan gideceğiz yani. Başka köpeğe gerek yok. Yani şimdi kara bizim evin köpeği. Soyunu sopunu bildiğimiz. Yani ben Reyna'dan kara kırçıl dişileri alıp dumanla kara kırçıl yavrular almak istiyordum. Ama bakalım şu an, vallahi şu an fikrim değişti yani. Bakın. Gölge havladığı için. Gölge hayırdır? Yapma onu. Olmazsa bir dahaki sefere Reyna gölge yaparız. Onlardan istediğimiz kara kırçıl yavruları alırız yani. Duman oğlu olmasa da duman torunu olur en azından. <laughs> Değil mi kara? Yani kafalar karışık. Bakalım bakalım. Zaten şu an Reyna evet bir tek dumanı yaklaştırıyor ama şu an izin vermiyor. Sadece dumana karışmıyor. Yani demek ki daha bunun bir iki günü var. Bir iki gün daha ne olur bilemeyiz.
Reyna Hanım. Tabi dumanı mest etti. Belki bir saatten fazladır duman. Ona çabalıyor. Tabi dişi istemezse yani ne fark etmiyor. Yani erkeği tutsa tutmasa o önemli. İstemezse zaten hiçbir şekilde olmaz. Demek ki Reyna daha hazır değil. Perüz de perüz. Kafalar karışık. Acaba duman Reyna mı yapsak? Yoksa sade duman mı yapsak? Yoksa duman kara Reyna mı yapsak? Yoksa Reyna ile kara mı yapsak? Yani şu an 4 tane seçeneğimiz var. Ya duman kara Reyna yaparız. 3 tane seçeneğimiz var. Ya da sade duman Reyna ya da sade kara Reyna. Acaba 3 tane şık. Hatta dur ben bunun altına yorum yapıp sabitleyeyim. Kim hangisini istiyorsa yazsın. Yani bu şekilde giderse ola duman o şıklara bile izin vermez. Al işte bak tam böyle bir şey olacak bu. Hop ne var? Ne var? Ne helal yapıyorsun? Dur bir saniye. Bir dur. Aa, şöyle bir dur. Olmazsa. Kara kara gözleri oy kara. Karanın da sözleri oy kara. Yani bir dahaki sefere kara gölge yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yani gölge şu an Reyna'dan aşağı kalır hiçbir yeri yok. Belki daha fazlası olur. Çünkü gölge daha, yani küçük gölge daha 1,5 yaşında. 1,5 yaşında bile daha girmemiş bir köpek. İşte Mart ayında falan 1,5 yaşına girecek. Mart ayında. Yani 1,5 ay sonra. Yani Mart'ı da bitireceğiz öyle. Yani o yüzden daha gelişecek, gölge daha da gelişecek. Daha da iyi olacak. Bakalım.
Yani gölge diyelim hamile biliyorsunuz. Nisan'ın başında falan doğum yapar. Oradan bir 6 ay geçsin. Yani gölge 9. ayda falan gene öyle bir durum olur. Yani 9. ay, 8. ayda falan kara gölge yapabiliriz. Aynen bak bu fikir iyi. Valla dediğim gibi bakalım arkadaşlar <laughs> ne olur bilemeyiz. Bir dahaki sefere zindan beraz var aklımda. Zaten bizden şu an en büyük talep Duman'ın yavrularına. Duman 8 yaşında. Zaten bunu daha önce de söyledim. O yüzden Duman gölge de yapacaktık. Olmadı. Duman zindan, duman panzer yaptık. Karabaş gölge yaptık. Ya da biliyorsunuz Karabaş da Duman'ın oğlu, fark etmiyor. Yani acaba bu sefer öyle hazır hepsini öyle yapmışken Duman'ı bu sene yani son senesiymiş gibi alabildiğimiz kadar yavru alalım. Gölge bak, gölge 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 yapma gölge. Yani duman üste çıkınca gölge şey yapıyor. Zannediyor ki kavga edecek. Dur, dur gideyim tutayım. Hazır duman bunu tutmuş gene. Vallahi dumanı mest etti. O manyak. Dumanı mest etti. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, kafam karıştı. Yani şu an tam bir karar veremedim. Duman Reyna mı yoksa duman kara Reyna mı yoksa sade kara Reyna mı? Söz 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 söz. Bakalım ne olacak, hep beraber bekleyip göreceğiz. Yalnız Reyna demek ki tam da hazır değil. Yoksa şimdiye müsaade etmişti dumana. Çünkü hiçbir şey demiyor. Hiç karışmıyor dumana. Bırakalım mı seni zindan? He, bırakalım da ortalığı yık sen. Hey seni manyak. Vay seni manyak vay.
Evet arkadaşlar, siz de yorumlarda belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Yalnız lütfen yahu yap, yahu şöyle yap, yahu böyle yap emrivaki gibi yorumlar istemiyorum. Hani herkes kendi düşüncesini tabii ki söyleyebilir. Kendi fikrini tabii ki söyleyebilir ama hani bir yerden sonra ben hani benim için hangisi ise onu düşünüp karar veririm. Öyle tamam, herkesin fikri kendine ama şu an mesela hani milyonlarca takipçimiz var. Binlerce, hadi milyonu boş ver, binlerce kişi var. Yüzlerce, hatta bini de boş ver. Herkes bir şey diyor. Biri Beraz diyor. Beraz Reyna diyor. Biri yok Harço Reyna yap diyor. Biri yok Karabaş Reyna yap. Biri yok Kara Reyna yap. Biri Duman Reyna yap diyor. Biri Ateşle Reyna yap diyor. Kimileri Küçük Beraz'la Reyna yap diyor. Mesela herkes kendi sevdiği köpeği istiyor. Biz de her köpeği yapamayacağımız için biraz mantıklı düşünmemiz lazım. Yani normal eğer ki mantıklı düşünecek olursam yani Duman Reyna yaparız. Çünkü neden? Hani mantıkmen Duman 8 yaşında. Bu sene belki son yavrusu olabilir. Belki bir şey olur. İkincisi Duman'ın yavrularını isteyen birçok insan var. Herkes istiyor Duman yavrusu. Şu an yani Kara Reyna yavrusunu pek şey yok tamamen. Hani sırf ben kara kırçıl dişi alıp Duman'ın soyunu kara kırçıla çevirmeye yönelik bir adım atmak istediğim için kara Reyna yapıyorum. Yani bilmiyorum, bakalım vallahi ne olacak bilemeyiz. Gölge, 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 gölge yapma, gölge yapma. Hani o yüzden arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlarımız hani birkaç defa söylüyor mesela Duman Reyna yap, Duman Reyna yap, ben hani yapmayacağım deyince bu sefer yani sanki alınganlık yapıyormuş gibi gösteriyor. Öyle de olmaz yani, bu şey değil yani, nasıl diyeyim, hani sen bu köpeği istiyorsun diye zorla bunu yapacak değiliz. Herkes kendi fikrini söyleyebilir. Neyse çok konuştuk. Ama en azından bu açıklamaları da yapalım. Bazen bazı arkadaşlar diyor yahu sen var ya kaç aydır kara kara yapacağım, kara yapacağım, karadan asla yapmayacağım. Dünya yıkılsa bile karadan başka yapmayacağım dedin. Şimdi niye öyle yaptın diyecekler, biliyorum. Ben de öyle diyordum. Ben diyordum ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun karayla yapacağım. Ama şu an yani karayı değil yani yaklaştırmıyor bile.
Ha ikincisi çok çok fazla yorumlar var. Bir de üçüncüsü Dumanla Reyna'nın yavrusunu isteyen çok var. Yani o yüzden kararlar değişebiliyor. İnsanız biz. Yani bugün hani böyle yapacağım dedim ya, ertesi gün kararımı değiştirebilirim. Bu çok normal çünkü insanız biz. Mesela ben gölge duman, kesinlikle gölge duman düşünüyordum. Olmadı. Yani olmadı, bilmiyorum, bir şekilde olmadı. Karabaş gölge oldu bak, düşünün yani hiç hesapta olmayan. Panzer karabaş dedik. Bak panzer karabaş dedik, o yüzden getirdik. Panzer duman oldu. Yani bazen sizin düşündükleriniz değil, kendiliğinden oluşan şeyler de oluyor. Mesela şu an mesela Reyna'nın boş geçmesini mi istersiniz yoksa dumanla mı? Tabii ki dumanla yani ben de öyle diyorum, dedim en azından hani kara olmasa bile duman olsun bari. Ha ki zaten herkesin istediği de duman. Ben sırf kara kırçıl dişi almak için karayı yapıyorum. Ama şu an kararım değişebilir. Kara gölge yapabilirim. İleriki zamanlarda karayı şu an bekletebilirim. O yüzden bakalım. Bakalım bakalım ne olacak bilemeyiz. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rain. Rain kim o Rain? Rain. Ama şu ikisinin yavruları mükemmel olur yani. Öyle böyle değil.